Selam arkadaşlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Yeni bir kolektif açılımına geldim. Şimdi sormak istiyorum. Aklınızdaki vitaminsizin kalbinde başka birisi var mı? Aklınızdaki vitaminsizin kalbinde başka birisi var mı? Arkadaşlar videomu lütfen beğenip yorum atmayı unutmayın. Sayfam şikayet altında. Yılanlar, çıyanlar hala uğraşıyorlar. Bilginiz olsun. Doğruyu söyleyen dokuz köyden kovulur o yüzden. Şimdi şu vitaminsize bir bakalım, aklında beyninde kim varmış? Sizin dışınızda görüştüğü, iletişim kurduğu ya da duygusal anlamda bir şeyler hissettiği yeni bir partner, yeni biri var mı? Bakalım. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Şu aralar böyle ilk başta bakın birisi olmuş olabilir, bir bitiş yaşanmış olabilir. Yani burada soğuk bir enerji de olabilir. Aslında birileri varmış diyebiliriz biz buna. Çünkü burada sizden gizleyip sakladığı bir partnerden bahsediyor. Şöyle söyleyeceğim. Şu aralar biraz kendini böyle tükenmiş hissedebilir. Zorluklar, problemler vardır hayatında. Bunlarla mücadele içerisindedir. Ve geçmişi daha çok özlüyor arkadaşlar. Yani araya birini almış, bir partner ya da üçüncü kişileri sokmuş araya ama şu aralar bakın iç gözlem yaptığı, yalnız bir enerjide, bir sessiz, bir hareketsiz, şu aralar hayatında hiçbir şey yolunda gitmiyor. Yani başlarda yapmış olabilir, dediğim gibi birilerini sokmuştur. Bu cibiliyetsiz durur mu Allah aşkına? Bakın burada bir iletişim olacak. Aralarında tekrar sizden bir şeyler gizlemiş. Bakın gizlemiş. Arka planda burada belki rüyalarınızda gördünüz, belki hissettiniz. O kadar ki hissiyatınız da kuvvetli. Bunun bir fırıldaklıklar yaptığını anlamışsınız zaten. Şöyle göstereceğim. Burada evet hayal kurduğu, yani tam olarak gönlünü verdiği biri demeyeyim de hissiyatı kuvvetli biri demeyeyim de ama bu bir kaçamaklar bir şeyler yapmış arkadaşlar. Peki şu anda kalbinde kim var dediğim zaman hala bir bakın ikilemlerde karar vermekte zorlanıyor. Kalbinde hiç kimse yok arkadaşım. Bu gitmiş böyle fırıldaklığını yapmak için kendi menfaatleri, nefsi durumları yüzünden bakın. Görüyor musunuz? İki durum ya da iki kişi arasında kalmış. Birisi sizsiniz, biri de şu anda anlık enerjisinde, yani aklındaki başka bir enerjiden bahsediyor bize. Onu da askıya almış arkadaşlar, bakın. Askıya almış bir böyle arafta, yani acele karar vermek istemiyor. Sanki öylesine belki size hırslandı, belki onu böyle bir paraladınız, bu gitmiş. Tabii karşı tarafı da bakın nasıl sahtekarlıklar yapmış, görüyor musunuz? Yani burada Planlı projeli gitmiş ama diyor ki ben diyor çok yorgunum. Şu aralar diyor aklımda diyor kalbimde hiç kimse yok. Evet bir fırıldaklıklar çevirdim. Bir cibiliyetsizlikler yaptım ama bakın size olan tutkusu çıktı. Arkadaşlar net bir şekilde söylüyorum. Kalbinde hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Görüştüğü insanlar olabilir öylesine. Anlatabiliyor muyum? İşte ne bileyim bakın burada. Burada görüştüğü, beraber olduğu insanlar. Yani bunlar tamamen şöyle söyleyebilirim ki nefsi arzularıyla hareket ettiği durumlar diyebilirim. Ama derinlerine indiğim zaman bilinçaltında duygusal anlamda seviyor mu? Hayır. Bir sevgi yok arkadaşlar. Aklı fikri geçmişte. Ben size söyleyeyim. Peki aklında kalbinde bir başkası yoksa, bu öylesine bir ilişki ise sizinle ilgili ne düşünüyor onu soralım. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Bakın şimdi şöyle söyleyeceğim. Hanım kardeşlerim kendine göre alsın. Erkek kardeşlerim de lütfen kendine göre yorumlasın. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani sizin yeriniz o kadar farklı ki. Duruşunuz, sevginiz, ona sahip çıkmanız, ilişkinize sahip çıkmanız, bereketiniz, bolluğunuz, onu her şey, her konuda alttan alışınız. Bakın eskiyi anımsıyor. Görüyor musunuz? Eskiyi özlüyor. Yani sizleri özlüyor. Burada bir özlem kartı var ama diyor ki ben araya ya birilerini soktum, ya üçüncü bir partner ya bir aile ki burada anne, teyze, yenge enerjisi olabilir, abla enerjisi olabilir veya çevresel bir faktörler olabilir, partner değilse, aile değilse. Ve ben diyor sana diyor eninde sonunda diyor bakın bir adım atacağım. Yani bir iletişim kuracağım ve ben bırakın kalbimde bırak diyor kalbimde birinin olmasını kevgire döndüm ayol. Kevgire döndüm bak diyor halime. Sen de diyor bana diyor resti diyor çektin. <clears throat> Kız ne iyi etmişsin. Ben diyor böyle diyor gittim diyor konforum rahatım bilmem neyim için gittim ama ben diyor mutlu değilim diyor. Ben seninle mutluydum. Ciddi bir enerji olabilir. Yani bir ciddi bir ilişki, evlilik enerjisi olabilir arkadaşlar. Ve şu aralar böyle pısmış, pısmış. Çok mutsuz, çok mutsuz. İlişki ya mahkemelik durumunuz var ya ilişkiyi muhakeme ettiği bir durum var burada söz konusu ve bir tamamlanma kartı verdi. Yani şöyle söyleyeceğim. El iyisiymiş arkadaşım. Elin iyisiymiş. Hanesinin öyle bir şey yok. Sana karşı öyle bir şey yok. Mümkün değil be. Pinti. Duygularında maddi manevi pinti. Böyle mıy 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 gıdım gıdım gıdım. Nedir öyle sevgi mi olur Allah aşkına? Atın şunu. Bu biraz bak takıntılı, kafa kırık, melankolik durumları var. Yani geçmişe takıntılı, saplantılı. Bu böyle bir aklından bir zoru, bir sıkıntısı olabilir bunun. Hep gizli film. Hep böyle bir gizemli, hep böyle bir ketum, hep böyle bir de laf taşıyor. El aleme laf taşıyor. Bak ona buna laf taşıyor. Bu iş arkadaşları olur, sizi karalamak için. Ailesi olur, çevresi olur. Bunun böyle uçan maymuncukları var etrafında. Böyle kim onu onaylarsa oraya yapışıyor. Bu böyle kıt beyinle size söyleyeyim. Öyle bir sınır çekmişsiniz ki ne iyi etmişsiniz.
Şimdi peki ne yapacaksın? Madem kalbinde böyle birisi yok, ne yapmayı planlıyorsun? Bakın diyor ki uykusuzum, perişanım. Ben diyor böyle gittim ama diyor oralara buralara. Beni diyor perişan ettiler diyor. Canımı okudular diyor. Uykum uyku kalmadı diyor. Yemem içmem. Hiç diyor iyi değilim. Şu aralar diyor iç huzura ihtiyacım var. Kendimi böyle diyor dış dünyayı diyor bir kapattım diyor senden sonra. Canım benim. Çok özgürlüğüne düşkün. Çok özgürlüğüne, konforuna düşkün. Aklını kullan. Sakın acıma. Seni böyle stokluyor bak. Böyle oralardan buralardan üçüncü kişilerden de haber alıyor olabilir bu cibiliyetsiz. Sakın hep lider pozisyonunda. Hep böyle lider pozisyonunda, hep ego tavan, hep bir bencillik, hep bana, hep bana. Oldu canım. Başka derdin? Allah aşkına. Adaletsizlik yapmış. Bak. Bak haksızlık yapmış, görüyor musun? Adaletsizlik yapmış ama ilahi adalet buna öyle çok güzel tecelli eder. Sen hiç canını sıkma. Bak kendi ellerimle ilişkimizi mahvettim diyor. Niye? Fırıldaklığından. Niye? Canı sıkılmış. Sana gelmiş. Sen de canı sıkılmış. Başkalarına atlamış, koşmuş. Böyle bir ilişki olabilir mi? Ya arkadaşım, sevgi, yani sevgiden bahsediyoruz. Hani bazı danışanlarımdan da duyuyorum. Şöyle küçücük paylaşmak istiyorum. İşte beni stalkluyor, beni seviyor. Ay bana mesaj attı, beni seviyor. O beni seviyor, yoksa aldatmazdı. Aldattı ama aldattı işte. Kandırdı ama işte seviyor ya. Benden de kopamıyor. Arkadaşım kendini kandırıyorsun yahu. Kendini kandırıyorsun. Kurban olduğum. Bir kendine gel, bir silkelen. Ne seni sevmesi? Seven insan kandırmaz, aldatmaz. Seven insan üzmez yahu, incitmez, incitmez. Sen şöyle biraz suratını sallasan der ki insan olan, empati duygusu olan kişiden bahsediyorum. Değer veren insanlardan bahsediyorum. Der ki ya ne sıkıntın var, ne derdin var. Bugün hiç keyfin yok gibi. Adam sen ağlamışsın, kadın sen ağlamışsın, zırlamışsın, gebermişsin. Başına gelmedik kalmamış. İlişkide bu kadar çok affedersin, o kadar emekler vermişsin de ne olmuş Allah aşkına? Seni görmemiş ki. Seni duymamış, duymamış. Kendi menfaatleri doğrultusunda hareket etmiş. Bak arkadaşım, bir ilişkide hayatında bu her durumda olabilir. Bütün arkadaş ilişkisi, aile ilişkisi, özel ilişki. Sınır koymayı öğreneceksin. Sınır koymayı öğrenmiyorsan orada bir tehlike var. Burada bir duracaksın, bir düşüneceksin. Çünkü iyi insan olmak her şeye katlanmak değil arkadaşım. Sen bilirsin. Yani bu fırıldak kalbinde, gönlünde kimse yok net bir şekilde. Anlatabiliyor muyum? O yüzden böyle bak eli kolu bağlı beter olasıca gebersin inşallah, hiç acımayın. Böyle uyuz uyuz kalmış. Şimdi arkadaşım videomun sonuna geldim. Sen çok değerlisin, çok kıymetlisin. Işığın her yerde. Kendi değerini, kıymetini bil. Videomu da lütfen beğenip yorum atmayı unutma. Kendine de çok iyi bak. Hoşça kal.